Are you having fun?
Oh my gosh, this is so fun, guys! This is the Turkish gang! Wow! Turkish music is amazing!
James and Jasmine. James bro, what's up? Guys, let's go, let's do it. Dance, dance. Gel, gel, gel. Niye beni bekletiyorsun?
Sen bir tanesin ya. beş dakika dedim, on beş dakika bekledi ya.
Görün arkadaşlar, görün.
Gerek dedim ama hep derim bunu ben.
Işıktayım diyor, sanki Squid Game oynuyor trafikte. Kırmızı dönünce duruyor, yeşilde ilerliyor. Şu anda havuza geldik. Değerli tiyatro ekibim ve sunucularla beraber eğleneceğiz galiba. <laughs> Şu anda havuz partisine geldik. Yani e, çok parti gibi değil ama parti olmaya yaklaşacak zamanla diye umuyoruz. <laughs> Eğleniyor musun kardeşim?
Çok eğleniyorum şu an.
Yavaş yavaş insanlar gelmeye başladı. Öyle etraf göstereyim. Şimdi size Türklerin olduğu yeri göstereceğim. Burada Türk arkadaşlarımız var, görüyorsunuz. Birazdan hep birlikte havuza gireceğiz. Evet, havuz partisinde <laughs> havuza tek atlayan benim arkadaşlar. Bir sürü kişi kimse girmiyor. <laughs> Birazdan girecekler. Benim muhteşem alevli şortumla. İntikamını alırım, intikamını alırım. Bunu çek bunu. Muhteşem D J'miz Emre Özcan'la beraber.